Milyonlarca Müslüman onun etrafında huşu içinde tavaf ediyor. Milyarlarca mümin ona dönüp Allah'a secde ediyor. Dahası her bir taşında, her bir nakışında sevgililer sevgilisinin gül kokusu, tatlı dokunuşu ve mübarek yakarışı gizli. Kabe'yi görebilmek belki televizyondan da olsa birçok Müslümana nasip oluyor. Ama içine girme saadetine sadece birkaç Müslüman erişebiliyor. Fakat Samanyolu Haber çok özel görüntülere ulaştı. İşte Allah'ın evi Kabe'nin merak edilen içi. Kabe'nin dış duvarları siyah taşlardan yapılmış ama içi tamamen mermerle kaplı. Zeminin köşeleri siyah granit, mübarek duvarları ise parça parça beyaz mermerle örülü. Mermerler döşenirken Kabe'nin içi özenle süslenmiş. Ekranda kapının hemen karşısında bulunan büyük duvarı görüyorsunuz. Duvarda ilk olarak bir kapı yazılı. Hemen onun yanında siyah yazılı bir kabartma daha var. Toplamda ise içeride dokuz oyma ve bir adet altın kabartma ayet yer alıyor. Kabe'nin duvarlarına belli yükseklikten sonra yeşil mermerler giydirilmiş. Tavanı da yine yeşil. Yerden yüksekliği on altı metre olan Kabe, yüz kırk beş metrekare bir alana sahip. Ekranda da gördüğünüz gibi tavan üç ahşap direk üzerine oturtulmuş. Direkler de yer yer altın levhalarla süslenmiş. Direklere bakınca boylu boyunca asılmış kandiller dikkat çekiyor. Kimisi gümüş, kimisi de saf altından yapılmış. İlk iki direğin altında yüksek bir mermer var. Tarihi bir ocak ve metal zemzem testileri de yer alıyor. Sağ tarafa doğru ilerliyoruz. Karşımıza o altın levha çıkıyor. Üzerinde yine ayetler yazılı. Bu levha aslında bir kapı. Kabe'nin çatısına çıkan merdivene açılıyor. Kabe'nin içinde de namaz kılınıyor. Görüntüde Kabe'nin görevlilerinden biri kameraya yansıyor. Duvarın önünde namaz kılıyor. Yönü ise Kabe'nin kapısının tam karşısı. Şimdi de dışarıya çıkalım. Kabe'ye bir de en tepeden, helikopterden bakalım. Kabe'nin çevresi dağlar, etrafı ise gökdelen otellerle çevrili. İçi ise tam Katta tavaf ediyor. Burası da Mina. İşte müminlerin kaldıkları çadırlar ve şeytan taşlama alanı. Görüntü bile olsa kutsal topraklardan ayrılmak insanın içini burkuyor. Fakat hac farizasını yerine getirenler yurda dönmeye devam ediyor.
Kelimelerle anlatılacak gibi değil. Allah herkese nasip etsin diyorum.
Müminleri havalimanında her zaman olduğu gibi yine aileleri karşılıyor. Sarmaş dolaş olup hasret gideriyorlar. Asıl büyük geri dönüşse salı günü başlayacak.